A B D'den Türkiye'ye ilginç S dört yüz teklifi. Kosova, Bayraktar T B ikilerine sonunda kavuştu. Romanya'dan Bayraktar T B iki SİHA tedariği. Ukrayna'ya ikinci Milgem korvet ihracatı. Yerli uçaklarımızın yerli motorları. Arap Birliği ikiye bölündü. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya basınından derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, A B D'nin S dört yüz teklifini ilk kez açıkladı. Çavuşoğlu'nun açıklamasına göre A B D, Türkiye'nin Rusya'dan tedarik ettiği S dört yüz hava savunma sistemini Ukrayna'ya sevk etmesini teklif etti. Türkiye ise bu teklifi reddetti. Çavuşoğlu, A B D'den S dört yüzün kontrolünü bize verin, biz inceleyelim veya başka ülkeye verin gibi doğrudan bizim egemenliğimizi ilgilendiren tekliflerde bulunuldu. Nerede kaldı bizim bağımsızlığımız, egemenliğimiz dedi. Türkiye'nin F otuz beş ve F on altı programlarına değinen Çavuşoğlu şu ifadeleri söyledi. Biz şu anda F otuz beşe dönelim demiyoruz. Paramızı verin diyoruz. Çünkü biz kendi muharip uçağımızı üretiyoruz. İlaveten biz F on altı almak istiyoruz. F on altı konusunda tüm müzakereler bitmesine rağmen henüz A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından Kongreye resmi bildirimde bulunulmadı. Gayri resmi bildirimde bulunuldu fakat Kongre hala sessizliğini bozmadı. Ayrıca Türkiye'nin hava savunma sistemi ihtiyacı olduğuna değinen Çavuşoğlu, Patriot teklifinde bulunun diyoruz. Ona da dil ucuyla bazen tamam diyorlar ancak resmiyette yok. Kongreden onay alamayız diyorlar dedi. Kosova Bayraktar T B ikilerine sonunda kavuştu. Kosova Sırbistan'dan gelen tehditleri önleme amacıyla sipariş ettiği Bayraktar T B ikileri teslim aldı. Baykar, Kosova tarafından yedi ay önce sipariş edilen Bayraktar T B iki İHA'larının beş adetini Kosova'ya teslim ettiğini duyurdu. Teslimatın Tekirdağ Atatürk Çorlu Havalimanı'ndan kalkan T S K'ya ait kargo uçakları ile yapıldığı tahmin ediliyor. İHA'lara talep arttı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik özel askeri operasyonlarının başlamasından bu yana Türkiye'nin Bayraktar T B iki ve Bayraktar Akıncı'ya uluslararası talep Avrupa'da arttı. Arnavutluk ve Sırbistan dünya çapında yüksek talep gören SİHA'ları satın alma niyetlerini tekrarladılar. Arnavutluk, satın almayı kabul ettiği Türk yapımı insansız hava araçlarının çok yakında hizmete gireceğini söyledi. Ukrayna, Katar ve Azerbaycan insansız hava araçlarını uzun süredir zaten kullanıyorlar. Ve Polonya geçen yıl Türkiye'den insansız hava aracı alan ilk Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülke oldu. Türk SİHA'ları Karabağ'dan Ukrayna'ya kadar uzanan çatışmalarda çok önemli görevler üstleniyor. Romanya'dan Bayraktar T B iki SİHA tedariği. Romanya, Türk yapımı Bayraktar T B iki SİHA'larından tedarik ediyor. Romanya Savunma Bakanlığı ile Baykar arasında imzalanan anlaşma on sekiz adet Bayraktar T B iki SİHA, yer kontrol istasyonu ve çeşitli mühimmatları içeriyor. Anlaşmanın Romanya'ya toplam maliyeti ise üç yüz yirmi bir milyon dolar oldu. Romanya ilk T B iki SİHA alım isteğini Eylül iki bin yirmi ikide ifade etmişti.
Romanya Savunma Bakanlığı anlaşma ile ilgili şu ifadelerde bulunmuştu. Satın alınacak İHA sistemleri Romanya Kara Kuvvetleri'ne yönelik olacak. Her sistem hedef angajman kabiliyetine sahip altı hava platformu içerecek. Yani toplam on sekiz insansız hava aracı demek bu. Program aynı zamanda bir lojistik destek paketinin ve gerekli eğitim ve öğretim ekipmanının satın alınmasını da içermektedir. Bayraktar T B iki SİHA'lar Romanya'nın doksan üçüncü Hava Üssü'ne teslim edilecek. Romanya Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan Rus yapımı MiG yirmi üç savaş uçaklarının emekli edilmesinden kısa bir süre öncesinde T B iki SİHA'larının üsse konuşlandırılması hedefleniyor. Türkiye'den Ukrayna'ya ikinci Milgem korvet ihracatı. Ukrayna iki bin yirmi yılında Türkiye'ye bir artı üç adet ada sınıfı korvet tipi savaş gemisi siparişi vermişti. Ukrayna donanması için S T M ana yük denizciliğinde Türkiye'de inşa edilen Hetman Ivan Mazepa korveti geçtiğimiz yıl düzenlenen törenle denize indirildi. İkinci korvetin inşa faaliyetlerine de iki bin yirmi iki yılı sonunda başlanıldı. Ukrayna donanmasının ilk Milgem korvetinin gelecek yıl deniz testlerine başlaması, ikinci korvetin ise iki bin yirmi dört yılında denize indirilmesi bekleniyor. Ukrayna için üretilecek ada sınıfı korvette gemi savar füzesi olarak Ukrayna üretimi Neptün füzesi seçilmişti. Ancak Ukrayna savunma sektörü savaş esnasında büyük hasar aldı. Halihazırda Roketsan üretimi Atmaca ve Boeing üretimi Harpoon gemi savar füzeleri değerlendiriliyor. İki füze de NATO standardında bulunuyor. Geçtiğimiz dönemde Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre ise Ukrayna'ya ait ada sınıfı Milgem korvetlerinin silahlanması şu şekilde olacak. İki tür olmak üzere orta ve kısa menzilli hava savunma sistemi, yetmiş altı milimetrelik Super Rapid deniz topu, Aselsan üretimi on iki nokta yedi milimetrelik stabilize silah sistemi, sekiz adet Neptün, Atmaca veya Harpoon gemi savar füzesi, üç yüz yirmi dört milimetre M U doksan Impact torpido, Aselsan veya Thales üretimi üç boyutlu arama radarı, Vision Master F T radar, İskele ve sancak tarafında her biri dört hücreli olmak üzere toplamda sekiz adet V L S yani füzeler için dikey atım sistemi ve geminin savaş yönetim sistemi Havelsan'dan. İnşa faaliyetleri devam eden Ukrayna Milgem korvetlerinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile Havelsan tarafından geliştirilen Advent savaş yönetim sistemi kullanılacak. NATO standardında bir savaş yönetim sistemi olan Advent'ın birkaç ülkeye daha ihracatı gerçekleştirildi. Yerli uçaklarımızın yerli motorları yıl bitmeden çalışmaya hazır olacak. T E İ Genel Müdürü Mahmut Faruk Akşit, yerli olarak üretilen motorların kullanımına ve takvimine ilişkin merak edilen bazı soruları yanıtladı. Biliyorsunuz İHA grubu için pistonlu motorlarda ilk uçuşumuzu iki bin on sekizde yapmıştık. Helikopter motorumuz da ilk uçuşunu birkaç hafta önce yaptı.
Çok şükür artık sıra gerçek anlamda savaş uçağı motoru dediğimiz motorlara geldi. Zaten T F altı bin motorumuzu ve T serisinden T F on bin motorumuzu daha önce duyurmuştuk. Bu motorların çekirdeğini inşallah bir aksilik olmazsa bu yıl bitmeden çalıştıracağız. Yani bu uçağa güç verebilecek sınıfta ilk motorumuzun prototipini bu yıl içinde çalıştırmayı hedefliyoruz. Akşit kendisine sorulan çalıştıracağınız çekirdek motoru hem Anka üçte hem de Kızıl Elma'da kullanabilecek misiniz sorusuna yönelik şunları söyledi. Bu T F altı bin olacak. Anka üçe de ekleyince de T F on bin olacak. Boyut, ağırlık ve güç sınıfı olarak hem Kızıl Elma'ya hem Anka üçe hem de hızlı milli hücum botlara güç verebilecek bir motor olacak inşallah. Uçak motorunu dönüştürerek gemide kullanılacak hale getiriyoruz. Şimdi deniz kuvvetlerinde modern zamanda artık kullanılan bütün gemilerde, hücum botlarda hem dizel motor hem de artık bir uçak motoru türevi muhakkak kullanılıyor. Türevi diyoruz çünkü uçak motorunu dönüştürerek gemide kullanılacak hale getiriyoruz. Bunu yaparken egzozdan çıkan enerjiyi ayrı bir türbin grubu koyuyorsunuz. O çıkan enerjiyi dönme hareketine, yani itkiyi dönmeye, şaft gücüne çeviriyorsunuz. Bir dişli kutusu vasıtasıyla da geminin pervanesine iletiyorsunuz. Genel Müdür Akşit, S T M'nin hızlı hücum bot projesi için motor geliştirdiklerini, bu süre içerisinde de hızlı hücum botların ithal motorlarla yürütüleceğine dikkat çekti. Aslında S T M'nin çalıştığı bir hızlı hücum bot projesi var. Ama tabii ki onlar aynı bunlarda olduğu gibi motorların geliştirilmesi daha uzun süre aldığı için biz onu geliştirip yerleştirinceye kadar ithal motorlarla ilk gemilerimizi yürütecekler. Zaten Gökbey'de motor projesi helikopter projesinden beş yıl sonra başladığı için ilk helikoptere yetişmemiz mümkün değildi. Ama her zaman böyle oluyor işte. İlk önce platformu yapıyorsunuz, sonra da üstündeki sistemleri yerleştiriyorsunuz. Motorlar da hemen peş peşe geliyor. İlk seri imalat motorlarımızı önümüzdeki yıl bitmeden vereceğiz. Akşit, yerli motorlarla Gökbey'in uçuşlarının başladığı ve sürecin nasıl devam edeceği sorusuna uçuş testlerinin daha da artacağı ve zorlaşacağına dikkat çeken açıklamalarda bulundu. İnşallah bu uçuş testleri daha artarak, daha zorlaşarak devam edecek. Gerçi biz motoru uçarken karşılaşabileceği her şartta test ettik ama yerde test etmek uçarken test etmek gibi olmuyor. Arap Birliği, Beşar Esad'ın Suriye'sini birliğe tekrar geri aldı. Arap Birliği pazar günü on iki yıllık askıya alma sürecini sona erdirerek ve uzun süredir bölgesel bir parya olan Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı tekrar saflara getirmek için bir adım daha atarak Suriye'yi eski haline getirmeye karar verdi. Pazar günkü toplantıya Dışişleri Bakanlarını göndermeyen başta Katar olmak üzere bazı nüfuslu birlik üyeleri Beşar Esad'lı Suriye'nin birliğe yeniden getirilmesine karşı çıkıyor. Birliğin yirmi iki üye ülkesinden on üçü Dışişleri Bakanlarını Kahire'deki toplantıya gönderdi. Karar büyük ölçüde sembolik olsa da Esad için bir zaferi temsil ediyor.
Batı'nın Esad hükümetine yönelik yaptırımlarının devam ettiği göz önüne alındığında Arap Birliği'ne dönüşün savaştan yıpranmış ülkedeki yeniden yapılanma fonlarının hızlı bir şekilde serbest bırakılmasına yol açması beklenmiyor. Suriye'nin Arap Birliği üyeliği, ülkenin iki bin on birde Esad yönetimine karşı şiddetli baskıyla karşılanan ve hızla bir iç savaşa dönüşen ayaklanması sırasında askıya alındı. Çatışma Mart iki bin on birden bu yana yaklaşık yarım milyon insanı öldürdü ve ülkenin savaş öncesi yirmi üç milyonluk nüfusunun yarısını yerinden etti. Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Abul Geyt, televizyondan yaptığı açıklamada bu Suriye krizinin çözüldüğü anlamına gelmiyor, tam tersine. Ancak bu Arap devletlerinin yıllardır ilk kez tüm sorunları tartışmak için Suriye hükümetiyle iletişim kurmasına izin veriyor, dedi. Ürdün Dışişleri Bakanı Safadi, nihayetinde krizi gerçekten sona erdirmemiz için tüm uluslararası toplumun aynı fikirde olduğundan emin olmamız gerekecek. Çünkü günün sonunda Avrupa yaptırımları, Amerikan yaptırımları var ve yeniden yapılanma için küresel bir çabaya muazzam bir ihtiyaç olacak, dedi. Bu Esad haberini size hazırlarken gerçekten bu Arap Birliği'ndeki ülke liderlerinin Allah'tan çok Avrupa ve Amerika yaptırımlarından korktuğunu anladım. Allah bu ülkelerin halklarına hayırlı bir lider verir inşallah. Kendi halkına, sivil halka, silahı olmayan insanlara bomba yağdıran bir insan müsveddesinin hükümetini aralarına alıp niye amaçlıyorlar çok merak ediyorum. Yorumlarda lütfen bu konu hakkında düşüncelerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Dünyadan yeni haberler ile tekrar görüşmek üzere.